Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda salı günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya like atarsanız sevinirim. Kanala destek olmak isteyenler kanalın katıl butonundan kanala destek olabilirler. Ayrıyetten maç paylaşımları veya kupon paylaşımları görmek isteyenler de yine katıl butonundan üye olarak paylaşılan maçları kanalın topluluk sekmesinden veya üyelik sekmesinden görebilirler sevgili dostlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi zaten bir hafta boyunca full kazanç elde ettik. Müthişti. Yani bir hafta boyunca pazartesiden pazara kadar şu an kazanç sağladık sevgili dostlar. Evet, bu arada sevgili dostlar, YouTube katıl butonundan üye olduktan sonra üyelere özel üyelik sekmesi açılıyor. İsterseniz üyelik sekmesine gidip görebiliyorsunuz. İsterseniz topluluk sekmesinden de üyeler görebiliyorlar sevgili dostlar. Orada paylaşılan maçlar veya kuponlar olduğunu bakarsınız. Aklınıza yatan maçlar varsa kuponunuzu da değerlendirirsiniz. Üyeler bu şekilde yapıyor. Paylaşılan maçlar oldu mu bakıyorlar oradan. Aklına yatan maçlar varsa değerlendiriyorlar sevgili dostlar. Zaten hafta boyu şu an ekranda paylaşılanları görmüş olduğunuz sevgili dostlar. İdeal oranlar olsun, yüksek oranlar olsun hiç fark etmez. Bu şekilde yani paylaşımlar yapılıyor. Evet, gelin şimdi bugünkü maçlara geçelim. Evet sevgili dostlar, Napoli-Empoli mücadelesi. Napoli gerçekten gümbür gümbür kazanarak devam ediyor. Atalanta maçını oynamışlardı son olarak. Atalanta maçının analizi de tam istediğim gibi sonuçlandı sevgili dostlar. Yani tam beklediğim gibi sonuçlandı. 2-1 Napoli galibiyet geldi oradan. Hem ben onun korner analizini de yapmıştım. Korner analizini o maçın katıl üyelerine paylaştım sevgili dostlar. 10.5 alt korneri değerlendirmesinde bulundum o maçın. Kazandı. Bir de tabii ki de derbi, kendi ligimizden bir derbi vardı biliyorsunuz. Galatasaray Beşiktaş. Onun da kornerini 8.5 üst şeklinde paylaştım katıl üyelerine. İki korner maçı da kazandı bu arada kupon şeklinde. O da geldi. Çok güzel oldu. Napoli'ye baktığım zaman da ikinci de sırasında olan en büyük rakibi Atalanta'yı elediler. Yani 1-0 geriye düşmüş olduğu maçta elediler derken kazandılar yani. 1-0 geriye düşmüş olduğu maçta hemen karşılık verdiler. Maçı 1-1'e getirdiler. Sonra hemen tak attılar, 2-1 öne geçtiler. Zaten düşünce olarak da o maçta oynayan taraf şu an bu sezon İtalya Serie A Ligi'nde her zaman söylüyorum zaten, yaklaşık sezon başından beri söylüyorum, Napoli bu sezon bu lige damga vurur diye ve vurmaya da devam ediyor. Oynamış olduğu futbolu ben çok beğeniyorum Napoli takımının.
Atalanta maçında da çok etkili futbol sergilediler. Atalanta'ya göre tabii maç bazı zaman dengeli maç oldu. Fakat kazanmayı başardı Napoli takımı. Ve puanını şu an sevgili dostlar 35'e çıkardı. Milan son maçını kazandı. 29 puanda kaldı. Bu maçı da kendi iç sahasında oynayacaklar. Maçı istekli başlayacaklardır ve ilk yarıdan işi bitirirler diye düşünüyorum ben sevgili dostlar bu mücadelede. Fakat işte maçta oran yok. İlk yarıda 1 yaptığımız zaman da 1.34. Çünkü Napoli'yi biliyoruz. İlk yarıdan böyle bir anda 2-0 3-0 yazabiliyor Napoli'de genelde bu tür maçlarda. O yüzden ilk yarı bir şeklinde değerlendirmek isteyenler varsa bu mücadeleyi değerlendirebilirler. Evet, bir diğer maç Bayern Münih Werder Bremen karşılaşması oynanacak. Burada da Bayern Münih son oynamış olduğu maçını kazandı sevgili dostlar. İlk yarı 3-2 sonuçlandı Hertha Berlin mücadelesi. Ve maç da o şekilde bitti. Bir anda dedim ilk yarı ne oluyor? 3-3'e falan mı geliyor? Arka arkaya iki tane gol yedi Bayern Münih. İlk yarı kim vardı orada? Kazandı. Bu maçta ilk yarı 1.5 gol üstün falan vardı yani. Bunları hep zaten üyelere de paylaşmıştım ben. Bunlar da kazandı. İlk yarıdan da geldi hepsi. Bayern Münih takımı zaten bu şekilde oynuyor sevgili dostlar. Yani işi ilk yarıdan oyunu çözmek veya bitirmek yani. Öyle ikinci yarıya falan bırakmayı düşünmüyor. Şu an zaten Bayern Münih takımı 28 puanla liderliği aldı. Fakat işte Union Berlin henüz daha oynamadı. Union Berlin kazanırsa 29 puanla tekrar lider olacak. Şimdi sevgili dostlar, dediğim gibi Bayern Münih'in oyun yapısı bu. İlk yarıdan işi bitirir, başlar. Yani burada ilk yarı 1.5 gol üstüne değerlendir, yönelmek isteyen, gollere yönelmek isteyen, daha oran aramak isteyen yönelebilir. İlk yarı 1.5 gol üstü 1.55 iyice düşürmeye başladılar. 1.66 falandı. Yani 1.75'lerdeydi, 1.80'lerdeydi. Çekmişler şimdi 1.55'lere falan filan. Düşürün kardeşim, ilk yarı 2 golleri düşürün. 1.30'lara indirin yani. Bu ne ya? Ondan sonra İlk yarı 1 arkadaşlar, değerlendirmek isteyenler varsa Bayern Münih de ilk yarıdan işi bitirir diye ben düşünüyorum. 1.32 şeklinde oran açmışlar burada da. Evet, bir diğer karşılaşma İtalya Serie A'dan Cremonese ile Milan mücadelesi oynanacak. Milan'da son maçında bu arada Spezia'ya karşı dakika 90'da Giroud'un atmış olduğu golle 2-1 kazandı. Son dakikada o golle de diğer kuponun da kazandı. Yani dakika 90'da uçarak bir voley vurdu Giroud. Müthiş bir gole imza attı Milan. Yani Giroud o maçta ve Milan Spezia'ya karşı 2-1 kazanmayı başardı. Zaten o gün gelmeyen kupon yoktu ya. Değil mi? Cumartesi günü müydü neydi? Yani cumartesi günüydü. Gelmeyen kupon yoktu. Zaten full Yani bir hafta boyunca her gün zaten kupon geldi, maçlar geldi. Ama cumartesi günü alayı geldi yani. Full boş yoktu. Yani Milan arkadaşlar burada bence kazanır maçı diye düşünüyorum artık yani. Hedefi hep bu ikinciliği bırakmayacaktır muhtemelen. Geri kalan maçları kazanması gerekiyor Napoli'yi yakalamak istiyorsa. Maç sonucu 2 tek tercih olarak burada böyle ben sizlere önereceğim. Evet, Osasuna Barcelona İspanya La Liga mücadelesine baktığımız zaman da burada da Barcelona'da son zamanlarda ligde çıkışta olan takım yine kazandılar son maçlarını ve kazanarak da devam ediyorlar sevgili dostlar. Evet, son maçını şöyle baktığım zaman Almeria'ya karşı Nou Camp'ta oynamışlardı. 2-0'lık bir galibiyet elde ettiler. Orada da zaten Gerard Pique biliyorsunuz stoper oyuncu. Orada da son maçına veda etti. Artık emekliliğe ayrıldı. Gerard Pique de o son maçını oynadı orada. Ve Barcelona şimdi Osasuna deplasmanına gidecek. Osasuna'ya göz attığımızda şu an ligde etkili konumdalar aslında. Yani bu sezon beklenmedik performans sergiliyorlar. Yani 5. sırada olan bir takım 23 puanı bulunuyor. Fakat ben Barcelona'nın tabii ki de kadro yapısı olarak, oyun tarzı olarak daha iyi bir takım. Barcelona burada kazanmasını bekliyorum ben sevgili dostlar. Tabii zor maç olabilir fakat kazanabilir diye düşünüyorum. Yüksek orandan deneyecekler burada. Handikap sıfıra yönelebilir. 3.36 gibi bir oranı var bakın yani. Yüksek oran sevenler bunları burada sistem kuponlarına veya tek maç olarak da 3.36'dan deneyebilirler diye düşünüyorum. Fakat dediğim gibi maç genelinde Barcelona'dan burada ben bir galibiyet bekliyorum sevgili dostlar. Evet, aklınıza yatan maçlar varsa değerlendirmek isterseniz kuponunuzda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Değerlendirecek arkadaşlar varsa ben bol şanslar dilerim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirler. Katıl butonunda paylaşılan maçları veya kuponları da görmek isterseniz katıl butonundan üye olarak görebilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.